15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle İskenderun'da düzenlenen etkinlikler protokol ve vatandaşların katılımı ile yapıldı. Nihal Atakaş Camii önünde toplanan vatandaşlara İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Garnizon Komutanı Hakan Tutucu, Deniz Üst Komutanı Murat Fırat, İskenderun Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Emin Ünalan, Adalet Komisyonu Başkanı Mahir Taştimur, İlçe Jandarma Komutanı Yusuf Yıldırım, resmi kurum ve kuruluş temsilcileri de eşlik etti. Geniş güvenlik önlemlerinin katıldığı kortej yürüyüşüne Mehteran takımı eşlik etti. Fener Caddesi üzerinden Millet Parkı'na kadar yürüyen kortej daha sonra Millet Bahçesi'nde devam edecek olan etkinlik alanına geldi. Burada davetlilere İskenderun Belediyesi tarafından kavurma ve dondurma ikramında bulunuldu.
Afiyet şeker olsun.
Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Dua ve ilahilerin okunmasının ardından İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na darbe yapmaya kalkan FETÖ terör örgütüne karşı milletimiz gereken cevabı vermiştir dedi.
Ya eyyühellezine âmenü ista'inû bis-sabri ve's-salâh.
Önce Resulü, sonra cihanı.
15 Temmuz 2016 her yönüyle şanlı tarihimizin en önemli dönüm noktalarından birisi olmuştur. Bundan 7 yıl önce aziz milletimizin iradesini yok saymaya ve demokrasimizi yıkmaya çalışan FETÖ terör örgütü tarafından 15 Temmuz'da gerçekleştirilen hain kalkışma, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile sokaklara, meydanları doldurarak tankın, topun, uçağın, helikopterin, tüfeğin karşısında sadece ve sadece imanıyla, inancıyla canı pahasına karşı koyan aziz milletimizin destansı direnişiyle etkisiz hale getirilmiştir.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü, milleti ise onurludur. Bu millet askerini çok ama çok sever. Bir grup üniforma giymiş haine karşı da nasıl dik durması gerektiğini 15 Temmuz'da göstermiştir dedi.
Türk milleti asker millettir.
Türk milleti ordusunu sever. Askerini sever. Askerine, erine Mehmetçik der. Peygamberinin adını verir. Erini peygamberin adıyla çağırır. Mehmetçik der ona. Her türlü fedakarlığı, her türlü fedakarlığı ordusu için yapar, askeri için yapar. Anadolu'da askerliğini yapmış, askerliğini yapmış bireyin toplum içindeki yeri ayrılır. Türk milleti böylesine bağlıdır ordusuna, silahlı kuvvetlerine. Şimdi bir ihanet düşünün ki, bir hainlik düşünün ki, bu ordunun, bu mukaddes ocağın üniformaları hileyle, desiseyle gasp edilsin ve bir ihanet şebekesinin, FETÖ ihanet şebekesinin odağı haline gelsin.